Eda aç, camı da açıver kızım, camı da. Reşat, ne oluyor oğlum? Askerde nöbet tutar gibi ne dolanıyorsun? Gir içeri hadi, üşüteceksin. Gelince anlatır nasıl geçtiğini hadi.
Yok annem yok, böyle iyi. Asıl sen gir içeri, kapat şu pencereyi, üşüteceksin.
Aa işte geldi bak.
Allah'ım hayırlı haberler nasip et. De hadi, nedir durum?
Süreyya'yı istemeye gidiyoruz baba.
İstemeye mi gidiyoruz dedi.
Öyle dedi annem, öyle dedi. Bu kulaklar duydu bunu sonunda. İstemeye gidiyoruz. Ya Rabbim, Ya Rabbim. Allah'ım sana şükürler olsun.
Tahir, Şükran, koşun koşun Ömer'im evleniyor, koşun. Ömer'im, Allah tamamını erdirsin yavrum. Allah'ım hayırlısıyla mutlu mesut uzun bir ömür yaşa inşallah oğlum.
Sağ ol babaannem.
Ah yavrum.
Aslanım benim. Gel. Gel şöyle gel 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 gel. Nihayet sen de bir aile kuruyorsun. Aferin sana.
Ömer'im, tebrik ederim. Allah'ım bir yastıkta kocatsın.
Amca damat mı oluyorsun ya? İnanmıyorum. Tebrik ederim.
Geç oğlum.
Tebrik ederim amca.
Elini öp, elini öp.
Gerek yok Ademciğim. Sağ ol. Sağ ol Eda. Yenge. Herkese teşekkür ederim.
Ömer, gel bakalım yanıma. Bizleri çok mutlu ettin Ömer.
Yapılması gereken neyse onu yaptım baba.
İnan bana pişman olmayacaksın. Gel, gel otur bakalım şöyle yanıma. Ben anneni istemeye gitmeden evvel babam da aynen böyle beni karşısına oturtmuştu. Sonra da parmağından bu yüzüğü çıkarıp şöyle demişti. Bugün gibi hatırlıyorum. Bu yüzüğü bana babam vermişti. Ben bu yüzükle çok bahtiyar bir evlilik yaptım. Şimdi de sana veriyorum. Sen de bir ömür boyu bahtiyar ol.
Dediği gibi de oldu. Ben annenizle, Ayşe'yle çok, çok güzel bir ömür geçirdim. Şimdi de bu yüzüğü sana veriyorum. Oğlum, senin de bir ömür boyu aynı yastığa baş koyacağın iyi bir evliliğin olsun.
Amin.
Amin.
Baba, baba ilk çocuğum benim ya. Bana niye vermedin yüzüğü?
Sana da köstekli saatimi vermiştim ya oğlum.
Tahir, saat gümüştendi. Bundan daha değerli.
Sağ ol baba.
Ne yapıyoruz o zaman? Ne zaman istiyoruz kızı?
Süreyya haber verecek.
Çekil kızım şuradan. Of anne ya. Babacığım, beni istemeye geldiğinizde çok özenli hazırlanmıştınız. Allah razı olsun, yok yoktu yani. Diyorum ki bunda da eksik kalmak olmaz.
Haklısın kızım.
Acelesi yok. Önce bir saati gününü söylesinler. Sonrasında bakarız.
Olur mu canım? Onlar bugün yarın dönerler. Kız istemeye gidiyoruz. Söz keseceğiz ama ben Hüsnü Bey'le önden konuşacağım. Böyle aile arasında işte dostla birlikte nişan gibi bir şey olsun diyeceğim. Sonrası zaten düğün dernek. Onlar da tabii hazırlık yapmaya başlamışlardır haliyle. Biz de üstümüze düşen ne varsa layıkıyla yapacağız inşallah.
Tabii tabii. Biz de hazırlıkları eksik etmeyelim baba.
En kıymetli iki tane bileziğim vardı. Ayırdıydım onları. Hayırlısıyla Ömer'e mürüvveti de takmak kısmet olacak. Güzel gelime takı veririm artık.
Allah Ömer'imin torunlarını da görmeyi nasip etsin inşallah sana annem.
İnşallah oğlum, inşallah.
Tahir, sen de yarından konuş da 3 tepsi hazırlattırıver Selahattin Usta'ya.
Tamam, şey yaparım. Tereyağını da bol koydurttururum baba.
Aferin.
Ama bir de tepsi, gümüş tepside çikolatamız da olsun kolonyasıyla birlikte.
Tabii canım.
Bir de aranjman bir çiçek mi yaptırsak eline veririz babacığım.
Tabii tabii, ne gerekiyorsa hepsini yapacağız Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Sonra da Yüzükleri almaya gidelim Ömer. İnşallah.
Olur baba. İnşallah.